Arkadaşlar merhaba, Doğukent'teyiz. Hemen Doğukent, Kervan, Arık Market, Doğukent Camisi'nin hemen önündeki Yöresel Lezzetler Fuarı'ndayız. Bugün on bir Şubat e, Cuma, Cuma namazı sonrası e, yoğun bir ilgi var. Şu an Doğukent Mahallesi muhtarlığı burada. Çetelerimiz şimdi güzel bir halay çekecekler. Evet, burada cağ kebabı da var. Ondan da bahsedelim. Cağ kebabı yemek isteyen Doğukent'te hemen Akmansoy'un önünde. Evet, hemen burada cağ kebabının yanına gelelim. Evet ustam, kolay gelsin.
Sağ olun.
Yani Erzurum'un meşhur Oltu cağ kebabı Kahramanmaraş'ta.
Evet.
Görmüş olduğunuz gibi. Maşallah maşallah. Maşallah. Allah esirgesin. Vay vay. Evet, yirmi Şubat'a kadar e, bu fuar hizmetinizde, hemen Doğukent Camisi'nin hemen önünde. Bunun güzelliğine bakın. Nar gibi kızarmış kuzular.
Ayran var mı abi? Var var.
Evet. Evet, Trabzon Vakfıkebir yine burada. Geçen ay buradalardı. Yine buradalar. Evet, mıhlama, kıymaklı telli peynir.
Sen müşteriye bak, onun tanıtımı yap. Gel bu tarafa gel. Şey. Trabzon e, yöreselimiz.
Evet, Trabzon.
Evet, Trabzon yöresel, Trabzon'dan geldik. Ee, Maraş halkını bekliyoruz. Saygıyla, sevgiyle. Trabzon'un e, ürünleri, tereyağımız var. Şöyle mıhlama kuymak peynirimiz var. Trabzon'un meşhur e, tereyağlarımız var. Mısır unları, mısır unlarımız var. Trabzon'un şöyle tulum peynirlerimiz var.
Maşallah. Yok yok.
Kahramanmaraş halkını bekliyoruz. İlgisinden alakasına ötürü teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Eyvallah. Evet.
Sevgilerimizi sunuyoruz.
Evet, yirmi Şubat'a kadar buradalar arkadaşlar. Hemen Doğukent Camisi'nin önünde, Akmansoy Market'in de önünde. Hemen zaten Arık Market'i biliyorsunuz burada. Arık Mega Cross'un hemen karşısında hizmetinizde güzel geniş bir alan. Ee, şu an Cuma namazından da çıkan vatandaşlar buraya geliyor. Hemen gösterelim şuradan ürünleri. Bayburt çoban keçi peyniri, İzmir tulumu burada.
Bu bozulmaz. Bunun ağzı kapalı buzdolabına koy kalsın. Uzun süre dayanır yani. Bozulma yapmaz. Onlar rahat. Ürünlerimiz doğal. Ürünlerimiz Trabzon.
Evet. Hemen şunları da gösterelim. Trabzon mısır unu. Evet. Meşhur Afyon sucuğu. Evet.
Arkadaş Afyon'dan geldi.
Evet, Afyon'dan geldiniz.
Hoş geldiniz. Afyon'dan geldik.
Ee, neler var?
Afyon kasap sucuklarımız var. Sucuklarımız güzel, lezzetli. Herkesi bekliyoruz.
Eyvallah.
Herkes buyursun gelsin.
Eyvallah. Evet, bu arada çetelerimiz de oynuyor. Hemen onları da bir gösterelim.
Hemen burada Malatya Pazarı kevan kekik balları var.
Konuşamaz. Ee, evet.
Buyur abi. Bal tezgahı.
Efendim
Tanıtımı yap.
Abi Hakkari balları, keven kekik balı, karakovan balı, felli kovan balı.
maşallah.
on gün boyunca Maraş'tayız abi. Tüm Maraş halkını bekleriz.
Evet, yirmi Şubat'a kadar burada bu meşhur ballardan almak isteyenler buyursun gelsin. Hemen e, şuraya bakalım.
Sıcak tayinimiz, pekmezimiz.
Evet. Sıcak sıcak tahinler çıkıyor.
Malatya'dan geldi balıklarımız. Sıcak sıcak şurada çalıştırma.
Hemen.
Makineyi çalıştırıyor bak.
Evet.
Abim böyle taze taze çekiyoruz susamdan.
Evet, çok güzel.
Yüzde yüz doğal abi, katkısız.
Arkadaşlar Malatya'dan geldiler.
Buyur abi.
Sıcak tayin.
Çok güzel.
Abi böyle taze taze çekiyoruz.
Taze taze tahin isteyen Doğukent'e gelsin.
Aynen abi. Evet abi.
Hemen camimizin önünde.
Burada e, gözünün önünde çekiyoruz abi. Yüzde yüz doğal, katkısız abi.
Hemen şişelere koyup veriyorsun.
Evet abi.
Çok güzel. Evet, Özcanlar.
Kendi doğal pekmezleri Malatya'dan.
Evet, hemen onu da gösterelim şuradan.
Sen annesi yapıyor.
Vay vay vay.
Abi Malatya keven kekik çiçek balı.
Maşallah maşallah. Maşallah. Çok güzel.
yüzde yüz organik, yüzde yüz doğal ballar abi.
Harika.
Evet, hemen yan tarafa geliyoruz. Geçtiğimiz ay da vardı Beyzade galiba. Yine burada. Merhabalar. Kolay gelsin. Neler var bir anlatır mısınız?
Güllü lokumumuz var, fıstıklı lokumumuz var, nar ve antep fıstıklı olan var.
Çok güzel.
Sade kaymaklı lokumumuz mevcuttur.
Harika.
Cezayirlerimiz, kaymaklı, narlı.
Çok güzel. Hemen bu tarafa. Kayısılı değil mi bunlar?
Evet, Malatya ürünlerimiz mevcut.
Evet.
Kayısılı çikolatalarımız ve bademli çikolatalarımız.
Bunları tavsiye ediyorum özellikle. Özellikle tavsiye ediyorum. Muhteşem lezzetler arkadaşlar. Beyzade hemen gösterelim. Evet, yirmi Şubat'a kadar e, buradalar. Hemen çörek otu yağı.
yüz gram elli lira amca. Bu iki yüz elli gram yüz lira.
Evet, çörek otu yağın faydalarından biraz bahseder misiniz?
Çörek otunun yağını faydalanıp anlatmayla bitmez. Tansiyona, kolesterola, şeker hastalığına, karaciğer yağlanmasına, sindirim sistemine, krem olarak vücuda da kullanabilirsiniz.
Astım.
Saç dökülmesine, öksürüğe, her şeye faydası var.
Çok güzel.
Saymakla bitmez.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Buyurun, buyurun.
Hemen burada organik zeytin üreticileri Tarsus'tan, Kösebalcı köyünden gelenler.
Arkadaşlar Tarsus'tan, imalattan halka kendileri ürünleri, kendi bahçeleri Tarsus Kösebalcı köyünden geldi arkadaşlarımız buraya.
Çok güzel. Maşallah.
Zeytinyağlarımız hepsi orijinaldir. Tadına bakabilirsiniz. Test de açıktır.
Çok güzel.
Afiyet olsun abla.
Evet ustam, başka neler var?
Zeytinlerim var, renkli zeytinlerim var, ızgara zeytinim var.
Bu bir dakika, şu zeytin niye böyle büyük?
Ona yapım aşaması, ha, irili mi?
Evet.
İrili hani sulak yerde yetişmiş. E, yapım aşaması hani
Vay.
Ne zeytin olduğunu söyle.
sulak. Yapım aşamasında pancar atılıyor, yaban mersin atıyor, renklendiriliyor sadece. Tadı olaraktan yine aynı.
Şu da mesela çok muhteşem bir yaban mersinli.
O da yaban mersinli. Sadece renk, renk olaraktan farklı. Tadı olaraktan yine aynı.
Çok güzel, çok güzel.
Tadına bakabilirsin.
Şöyle. Çok güzel.
Tek de tadına zeytin de var. Bak tadına.
Hemen bir test edelim.
Test et. Test etmeden reklamını yapamazsın.
Aynen. Hmm.
Nasıl? Bir de şunun tadına bakın.
Çok güzel. Onun arasındaki fark ne?
Biri limonlu, biri tuzlu. Arasındaki fark.
Hatay halhali zeytinimiz bu da. Tam yağlı.
Bir dakika. Şu limonlu mu?
Evet, o da limonlusu. Şu da aynı şekilde limonlu.
Bir de halhalinin tadına bak. En kaliteli zeytin bu.
Hmm. Evet, bunu tavsiye ediyorum özellikle.
Halhali. Halhaliye bak tadına.
Buna da bakayım.
Benim en beğendiğim zeytin bu. Halhali.
Şöyle bakarsan küçücük.
Yemesi zahmetli ama en güzel zeytin budur.
Abi bozuk var mı ya şunu bozdursam?
Hmm.
Bunlar da
Evet, bu da çok güzel. Bu da çok güzel.
Evet, Akmansoy da buraya gelmiş. Evet, bu arada Akmansoy da böyle e, kıyafetlerle hizmet veriyor. Akmansoy marketleri e, davetlisiniz. Bu, zaten üç günde bir kampanyanız var değil mi? Onu da söyleyelim. on bir, on iki, on üç Şubat. Tamam. Evet, Akmansoy'u da arada şey yaptık. Hemen geldik buraya.
Evet.
Nane yağı. Oh.
Horlamaya son reklamını yap.
Buyurun, hoş geldiniz.
Evet abicim. Hoş bulduk.
Vallahi biz de Maraş halkını bekliyoruz burada. Şifa üzerine nane yağından şöyle baş ağrısına, migren, sinüzit, burun tıkanıklığına, en güzeli de horlamaya mükemmel. Ayrıyeten diğer ürünlerimiz de var. Bel ve diz ağrıları için. Çılgın karışım dediğimiz orijinal deve yününden korselerimiz, dizliklerimiz de var.
Çok güzel. Evet, çok güzel. Burası arkadaşlar e, Doğukent Camisi'nin hemen önünde, Akmansoy'un önünde. yirmi Şubat'a kadar e, buradalar. E, tüm Kahramanmaraş halkını bekliyoruz.
Peki. İnşallah.
Evet, tesbih severler de gelsin. Hediyelik tesbihler de burada. Evet, şimdi geldik Maraş'ın meşhur Urmududu Pınarbaşı Urmudutçusu. Halil piyasada yok. Halil hasta.
Eşi var.
Ben yardımcı olayım.
Siz yardımcı olun. Ne satıyorsunuz?
Ee, hoş geldiniz öncelikle. Urmut sütü, böğürtlen, karadut suyunun karışımını satıyoruz biz kendilikle.
Hı hı.
İsterseniz meyvesi, e, pekmezi, reçeli, özleri hepsi bulunur. Ondan sonra e, şöyle söyleyeyim, yaban mersini, kızılcık, karadut özü, urmut özü, saf hali her zaman bulunur. Şu an bile urmut suyunun meyvesi bizde var.
Çok güzel. Özü değil mi? Meyvesi mi?
Şöyle.
Ha, maşallah.
Saf suyu da gördüğünüz üzere.
Aynen öyle. Çok güzel. Çok güzel. Evet, burası yirmi Şubat'a kadar e, açık. Tüm Kahramanmaraş halkını bekliyoruz. Şimdi, şimdi, şimdi pratik mutfak aletlerinin ustası Sivas'tan gelen değerli abimin yanındayız.
Buyurun.
Abim de maşallah.
Sorun Söyleyin programına hoş geldiniz.
Evet. Ben soruyorum, sen söylüyorsun.
Neyi merak ettiniz? Hangisini anlatayım?
Vallahi hangisini anlatacağım?
Şunları, şunlardan başlayalım.
Biz biz patatesi çok severiz. Patatesten başlayalım.
Patates. Patatesten başlayalım. Mesela en çok rağbet gören ürünlerden biri bu.
Hı.
Bu on lira. Ama burada ne görüyorsan hepsini yapıyor. Patates dediniz ya. Bak şunu kızartıp satıyorlar zaten.
Evet. Evet.
Yağın içinde, çubukta patates moda.
Aynen öyle.
Bunu bu aletlerle yapıyorum. Mesela diyelim ki bu havuç olabilir, turp olabilir, patates olabilir. Bunu buraya rap diye batır gibi batırıyorum. Aha bu kadar. Tamam. Fazla değil. Parmağımı takıyorum, çeviriyorum. Çevirdikçe bir daha kendine yuva yaparak aşağı doğru iniyor. Ve kesmeye başlıyor. Elimi de kesmiyor. Niye? Kör bıçak. Sonuna kadar gidebilirsin.
Böyle gidiyorum. Yeter. Bunu alıyorum. Vidayı çekmiyoruz. Çıkarırken ters çeviriyoruz. Çekersek çıkmaz. Çubuğumuzu alıyorum. Vidanın geçtiği delikten takıyorum. Buradan bir diş tutturuyorum.
Çok güzel.
Açıyorum. Bu şekil oluyor.
Ha, işte.
Bunu alıyorum. Burayı size gelecek şekilde kırıyorum. Burayı da bana gelecek şekilde kırıyorum. Şöyle salat tabağının ortasına bir çiçek yapıyoruz.
Süs ya.
Bunu turplardan da yapabilirsiniz. Turplardan. Bunu alıyorum.
Çok güzel.
Bu sefer şu bıçağımızı alıyorum. Burasıyla pilavın içine garnitür yapıyoruz. Çorbaya, salataya, pırasaya, bezelyeye, Rus salatasına, enginarın içine garnitür yaptık.
Oh.
Bunu da çubuğa taktık, bu şekil oldu. Bunu da vidanın geçtiği yerden yarıçapını kestiğimiz zaman salata tabağının kenarına süs yap, turşuya kat bu şekilde.
Oh. Oh. Daha ne?
Yine bunu aldım.
<laughs>
Salatalık.
Evet.
Salatalık dolaptan çıktıktan bir saat sonra. Eğer dolaptan çıkar çıkmaz yapar iseniz bu sert olur, kırılır. Ama çarşıdan, pazardan, manavdan, marketten al, hemen yap. Böyle kesiyorum. Bir tane daha yapayım, fazla zamanınızı almayayım.
Çok güzel. Tabii.
Açıyorum. Ahtapotun kolları gibi. Burayı da kesiyorum. Bunu buraya takıyorum sepet gibi.
Ne kadarmış bu aletler?
on lira ablacığım. Bunu buraya takıyorum. Bunu buraya takıyorum. Oluyor bir çiçek. Şimdi ortadan kesmiş olduğumuz parça da şu.
Ha.
Tabağın kenarına süs yapıyorum.
Oh.
Ama Kahramanmaraş'ta bir katkım olsun benim ayrıca.
Tabii.
Çünkü şu, şöyle bir şey, bu sarma makinesini bu yıllardan beri var. Bunu Kahramanmaraş'ta çok satmışlar. Satmışlar ama anlatmamışlar.
Hmm.
Vatandaşın parasını almış vermişler.
Nasıl kullanacağını anlatmamışlar.
Alanda, alanda yapamamış.
Biz de sarmayı çok severiz.
Evet. Şu ölçek, bakın tatlı kaşığı bu ölçek.
Evet.
Burada bir tatlı kaşığı ince.
Evet.
Genelde üzüm yaprağı. Burada bir buçuk orta, genelde pazı pancar. Burada iki tatlı kaşığı kalın sarar, genelde lahana ve sigara böreği yapar. İnce yerine getirdik.
İnceye getirdik.
Bunu kullanmadan önce buraya bir çay kaşığı yağ dökmez isek sarmaz. Bir sefer.
Tamam.
Su da olabilir. Yağ dökersen daha güzel sarar. Bir. Olmazsa olmazı bir çay kaşığı yağ dökeceğiz.
Evet.
Bir seferlik. Bir sefer dök, akşama kadar sar. Yaprağı bu şekil koyuyorum. Önemli olan bu. Ama malzemeyi bu boşa koyuyorum. Boşa boşa. Oysa bayanlar yaprağın ortasına koyuyor.
Evet.
Yaprağın ortasına koysan sarmaz.
Ne kadar abi?
on lira ablacığım. Kapağını kapattım.
Kapattık.
Zor değil bak, böyle serçe parmağımı böyle fişek gibi sarıyor. Böyle kalem gibi. Sağını solunu kapatmak
Aynen öyle.
Şunu bir göster de abi, şunu alacağım hemen.
şartıyla. Tabii. Bak ablacığım.
Şimdi aldım. Havuç, turp, patates, tamam mı? Bak bunu böyle batırıyorum. Rap diye batırıyorum. Ha bu şekil.
Ha, batırıyorum öyle.
Bu kadar. Pa- az. Parmağımı takıyorum, çeviriyorum. Başka bir şey yok yani.
Ha öyle.
Çevirdikçe kesiyor. Elimi de kesmiyor. Niye? Kör bıçak yani. Yeter.
Ha öyle kes.
Bunu alıyorum, onu çekmiyoruz. Kırılır. Ters çeviriyorum. Çubuğu alıyorum, buradan takıyorum ve YouTube'da anlatıyorum abla. YouTube adresim Pratik Mutfak Aletleri, iki tane videom var, tamam mı? Bu da bu. Gerisini sen şey yaparsın. Burada da yazıyor zaten. Bunu poşete vereyim.
Evet.
Bir de şunu anlatayım mı? İki dakika. Bak, pazarda camide bunu satarlar.
Evet.
Pek bir şey iyi bir şey değildir. Bu çakmadır. Orijinal da şu. Yan yana getirmezsin.
Hmm.
Hatta elini almazsa bilemezsin. Bak ablacığım, denemek ister misin? Tut şunu.
Göstereyim mi?
Sadece bırak. Sana niye verdim? Bayan diyor ki adam pazarda ne güzel yapıyordu, ben aldım yapamadım. Kemençe çalar gibi. Sür ablam. Kemençe çalar gibi hiçbir bıçak böyle soyamaz. Nasıl? Hiçbir bıçak soğanı böyle doğrayamaz. Hiçbir bıçak. Evet, hiçbir bıçak lahanayı böyle doğrayamaz. Hiçbir bıçak domatesi böyle soyamaz. Ve balkabağını da soyar, balkabağını.
O ne kadar?
Diğer tarafı ise, diğer tarafı da havuç, kabak, patates, kaşar peyniri jülyen yapar, jülyen. Bu niye elli lira? Şu uçları çelik, diğer tarafı krom. Şu da pazarda camide sattıkları. Bu Hasan, bu da Kel Hasan.
<laughs> Eyvallah. <laughs> Dayıcım görüşmek üzere.
Tamam.
Eyvallah.
Allah.
Merhabalar, merhabalar. Evet, şimdi geldik Memili Gıda'ya.
Geldiniz.
Abi şu yayını bitirek.
Marmaris, hoş geldiniz Marmaris dünyasına.
Hoş bulduk. Evet, Memili Gıda hoş geldi Kahramanmaraş'a.
Hoş buldunuz. Bak e, kuşburnumuz var, çok güzel. E, gribe, nezleye.
Sen bunu
Çok güzel,
Bak,
abiye
harika.
buyurun.
acım hep burayı kullanacaksın, tamam mı?
E, şöyle fındık kremalarımız var efendim.
Yatık tutacaksın, bastırmayacaksın kendi halinde.
Fındık ezmesi.
Çok güzel.
E, tadına da bak bakacağız.
Baharım, baharım, sonra baharım.
Şöyle bir e, tadına da bakalım, buyurun.
<laughs>
Bundan ben seviyorum sana.
Eyvallah, bakayım bakayım şöyle.
Şöyle buyurun.
Test ediyorum.
Evet. Bir de e, kuşburnu ikram edelim.
Harika bir şey.
Gerçekten harikadır.
Evet.
Gribe, nezleye e, buyurun.
Lezzet çok güzel. Bir de kuşburnu üstüne gider mi?
Gider. Gider.
Bakayım. Hmm.
Ha.
Şöyle on beş.
Şöyle kızılcığımız var.
Hmm.
Şeker hastaları için.
Harika.
Buyurun.
Bu şeker hastaları.
Kızıl, kızılcık, evet.
Oo.
Sindirim sistemine e, şeker hastalarına yok.
Şerbeti var mı bunun? Kızılcık şerbeti derler.
Şerbetini satmıyorum. Saf şerbet.
Saf satıyorsunuz.
Evet.
Çok güzel.
Kalp hastaları için alıcımız var. Damarları genişletir, kan akışını kolaylaştırır.
Oo. Çok güzel.
Alıç marmelatı bir ikram edelim.
Yaban eriği.
Buyurun.
Hemen ona da bakalım.
Buyurun.
Şeker hastaları için şe- sıfır şeker, e, mürdümeri ile e, karelin karışımı.
Hmm. Çok güzel.
E, çok ekşidir, hiç şeker yok. Ama şöyle buyurun.
Evet, bakalım.
Buyurun.
Hmm.
Çok ekşi, harika. Şöyle e, Afyon'dan gelen e, haşhaş ezmemiz var.
Çok güzel.
Evet, e, hamur işlerinde sabah kahvaltılarında kullanırsınız.
Harika.
Ev yapımı hanımın çemeni var.
Evet, meşhur.
Meşhur Maraş çemeni. Buyurun. Tadına bakın mı acaba?
Yok yok yok, ona bakmayayım.
Ha.
Şimdi ağzımın tadını iyice şey yapmayayım, acı şey yapmayayım.
Acısı. Evet.
Ellerinize sağlık.
Sağ olasın.
Gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim.
Tüm Kahramanmaraş halkını davet edelim.
Marmaris İnşallah. Marmaris dünyası burada.
Marmaret Dünyası, Mehmet abimin iş yeri, Memili Gıda.
Evet. Heh. Evet.
Eyvallah. Evet, şimdi geldik. Meşhur İzmit pişmaniyesi.
İzmit pişmaniyesi.
Evet. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem lezzetler. Tabii çikolatalı da var.
Sade karışık pişmaniyemiz. Çikolatalı kaplı.
Çikolatalı var.
Saray helvamız, pişmaniyeli saray helvamız var.
Antep fıstıklı var.
Evet.
Harika, harika, harika. Evet, Deniz Bey'i alalım şimdi de.
Tüm Maraş halkını bekleriz.
Evet, Deniz Bey, sizi şöyle alalım. Evet, Deniz Bey, geçtiğimiz ayda Maraş'taydınız.
Evet, evet.
Tekze'nin yanındaydınız.
Maraş'ı sevdik.
Şimdi bu sefer Doğu Kent'tesiniz.
Maraş'ı sevdik, Maraş'tan çıkamıyoruz, evet.
Maraş'tan çıkamıyorsunuz ama yorum geliyor, Aydın'a gelecek mi diyorlar. <laughs> Evet.
Aydın, il Aydın mı? Yok, biz o bölgeye gitmiyoruz.
O bölgede değiliz.
Akdeniz bölgesi bizim.
E, siz buraya göçün Erkan Bey. <laughs> Evet, e, Deniz Bey, anlatalım neler var neler yok. Tabii birçoğunu hepsini çektik zaten.
Ee, evet.
E, ne zamana kadar devam edecek?
Ayın yirmisine kadar buradayız.
Bir...
Talebe göre uzatma durumumuz da olabilir. Bir haftalık.
Hı hı.
Bir talep olursa uzatırız. İşin durumuna göre uzatma şeyimiz var. Ayın yirmisine kadar buradayız. Organik ürünlerimiz tüm yörenin, e, çeşitli bölgelerin ürünlerini ayağınıza getirdik. Organik. E, tüm Maraş
Ve ayrıca e, yarın on iki Şubat Maraş'ın yüz ikinci Kurtuluş Yıl Dönümü. Yani ona da denk geldi.
Sütçü İmam'ın e, torunlarına selam olsun. Maraş halkını seviyoruz. Hayırlara vesile olsun.
Eyvallah.
Herkesi e, fuarımıza bekleriz. Tüm ürünlerimiz organiktir. E, beğenmediğiniz ürünü tekrar iade edebilirsiniz. Tartışmasız. E, sıkıntı olduğu zaman bana başvurulabilir.
Evet.
Hiçbir sıkıntı olmayacak da olursa iademiz, garanti veriyoruz ürünlerimize.
Çok güzel.
Değiştirme şeyiniz var. Tüm Maraş halkını da bekleriz. Ayın yirmisine kadar buradayız. Çok teşekkür ediyoruz.
Eyvallah. Allah razı olsun. Evet. Tüm Kahramanmaraş halkını bu fuara bekliyoruz. sekiz yirmi Şubat tarihleri arasını hemen Arık Megagros'un karşısı Doğukent Camimizin önünde, Akmansoy Market önünde hizmetinizde. Bu arada biz de on iki Şubat Kurtuluş Bayramımızı kutluyoruz. Tüm Kahramanmaraş'a selamlarımızı iletiyoruz.